Evet, merhaba arkadaşlar. Sırayı yay burçları alıyor. Bakalım yay burçlarının e, önümüzdeki dönemlerde aşk ilişki durumlarında neler var? E, on günlük bir süreç için bakıyoruz arkadaşlar. Yani e, yedi Mayıs ile on yedi Mayıs iki bin yirmi bir tarihleri için yay burcunun ilişki durumlarına bir bakalım neler var. Evet, öncelikle on kart açacağım. Ee, ilk açtığım kart siz olacaksınız yaylar. İkinci açtığım kart e, karşınızdaki partneriniz. Üçüncü açtığım kart da ilişkinizin durumu ve gidişatı gibi bir e, şey söz konusu olabilir. Üçe bölüp kartlarımı niyet ediyorum ve tarot falına bakmak üzere yay burçlarının kartını şöyle tarot kartlarını yayalım bakalım arkadaşlar. Neler göreceğiz yaylarla ilgili. Evet, on tane kart seçeceğiz. İlk, ilk üç kartı yay burçlarının kendileri için çekelim. Bakalım onların şu anki durumları, düşünceleri, halleri. bir, iki, üç. Evet, ikinci kartımız partnerinizle ilgili durumlar. İkinci üçlü sırayı da çekelim. Son üç, son dört kartımızda ilişkinin durumu, gidişatı şeklinde yorumlayabiliriz. Bekar olanlar için de tamamen e, önümüzdeki dönemler, yani şu anki ruh hallerini zaten ilk üç kartta anlayabiliriz. Ondan sonraki kartlar da e, karşına bir nasip kısmetin yakın zamanda çıkıp çıkmayacağı için soracağız. Ve sonuncunda, son dört kartta da arkadaşlar bekarlar için gidişatın nereye doğru gittiğine bakacağız. Evet. Şu anda açıyorum. Bu sizsiniz yay burçları. Bu da karşı taraf partneriniz olsun. Evet. Bu da ilişkinizin durumu ve sıkıntılar. Evet.
Arkadaşlar şimdi yay burçlarının kim için bakalım? Önce ayrılanlar için bakalım. Şimdi e, mutlu bir evli, e, evlilik diyorum, bakın Allah söyletti. Mutlu bir yaşamınız varmış yaylar, sevdiğiniz insanla kendi aranızda. Ama sonradan bir tartışmalar olmuş, bir şeyler olmuş ve ayrılmışsınız. Bu ayrılmanın sebebi de arkadaşlar bir üçüncü kişi, bir aldatma olabilir. Peki bu üçüncü kişi kim olabilir? Yakınlardan biri olabilir. Ee, belki sizin çok iyi tanıdığınız birileri olabilir. Yayların e, ayrılma nedeni şu anda o gözüküyor. Güzel bir aşk, güzel bir e, ilişki varken e, üçüncü kişiler tarafından bu büyü bozulmuş arkadaşlar. E, ve e, yayların ilişkileri şu anda sonlanmış. E, peki bu ilişkide e, geri gelme ihtimali var mı derseniz arkadaşlar, bu ilişkinin içerisine çok yalan karışmış artık. Yani o kadar çok yalan, hile, hurda var ki e, artık bu ilişkiden hayır gelmez. Yani e, sizleri de üzmek istemiyorum. Lakin aldatılan bir ilişkinin bir hayrı olmaz. Bir geri dönüşü de olması mantıklı değil. O yüzden kartlar diyor ki e, sen böyle bir durum yaşadın. E, biliyordun zaten, gördün. Buna rağmen devam edemezsin. Bu ilişki sana sorun yaşatır. Peki e, bekar olanlar için ne diyebiliriz? Bekar olanlar için, e, bekar olan yaylar şu anda kendilerine bir ilişki kurmak için çok böyle zinde, mutlu hissediyorlar. Gerçekten de sevecekleri bir e, yürek yoldaşı arıyorlar. Lakin karşılarına çıkacak kişi de e, gerçekten biri çıkacak mı? Evet, çıkacak arkadaşlar. Lakin çok yara almış bir kişi çıkacak. E, siz o kişinin yaralarını sarmanız gerekiyor. Çünkü o karşınıza çıkan kişi e, defalarca aldatılmış. E, o yüzden kaliteli bir kişi aslında. Gerçekten hani örf ve adetlere de düşkün, düzgün bir insan olacak karşınızdaki. E, güçlü de bir insan. Ama bir şekilde e, birkaç kez aldatılmış, çok e, üzülmüş, e, kalbi kırık bir arkadaşımız. O karşınıza çıkacak ve onunla birlikte bir düzen kurmanız gerekiyor. E, bence böyle e, gerçekten yürekten sevenlerin hep kalbi kırık oluyor. Düzgün ilişki kuranların e, niyetleri zaten hep e, güzele doğru gitmek isterken bir anda bakıyorlar ki hiç beklenmedik anda bir aldatılma yaşayabiliyorsunuz. E, kartlar diyor ki bak, karşına çıkacak kişi de çok yara alan bir kişi olduğu için sen onu fazla üzme.
E, eğer bu şekilde devam edersen, hani üzmeyip destek olup e, el ele sırt sırta verirseniz çok güzel bir ilişki olacak arkadaşlar. Çünkü yayların önümüzdeki hafta çok şanslı bir haftası. Ee, hani hem maddi anlamda hem sevgi aşk anlamında, özellikle bakın aşıklar kartı çıktı yıldızla beraber. Sevgi ve aşk anlamında önünüze e, sevgiyi hak eden, aşkı hak eden bir kişi çıkacak arkadaşlar. Bu erkek olur, kadın olur bilmiyorum. Genel açılım olduğu için genel konuşuyorum. Peki benim bir ilişkim var. Şu anda bu ilişkide durumlar nedir? Evet, şu anda hali hazırda ilişkisi olan e, yaylar için söylüyorum. E, arkadaşlar bir kısmında ilişkisinde sıkıntılar var. Hatta bu sıkıntılar defalarca olmuş ama devam ettiriyorsunuz. E, bu sıkıntıların sebebi de çevrenizdeki en yakın dostlarınız. Ondan kaynaklı sıkıntılar yaşıyorsunuz. Halen ilişkiniz devam ediyor ama bu ilişki artık biraz yara almış arkadaşlar. Bu şekilde devam ederseniz bu ilişkiyi e, artık bitme gibi, üzülerek söylüyorum, durum oluşabilir. Çünkü çevredeki e, sizden hariç üçüncü kişiler sizin ilişkinize ciddi anlamda zarar veriyorlar arkadaşlar. E, siz bu zararı e, hani verdirmeyin. İlişkinize, sevginize sahip çıkın. Çünkü çok kötü niyetli insanlar var. Ha, bu sizin çevrenizde olmaz da karşı taraf sevdiğiniz insan çevresinde olur. Fark etmiyor yani. Ha siz ha o, fark etmediği için e, ilişkilerinizde biraz daha böyle e, dikkat etmeniz gerekiyor. Sıkıntılı bir dönem şu anda. E, biraz kafalar karışmış. E, aman ha dikkat edin. İlişkinize sahip çıkın. Başkalarınıza e, pabuç bırakmayın. Bu ilişkiyi bozmalarına da müsaade etmeyin yay burçları. Yoksa çok güzel bir ilişkiniz var, hani anlaşıyorsunuz. Her iki tarafında maddi anlamda bir sıkıntısı yok. Gayet e, maddi yönden de bir problem yaşamıyorsunuz. Yani varsa var, yoksa yok. Atıyorum e, maddi e, şeyi olmayan, geliri olmayan veya zayıf olan yayların karşısındaki insan da aynı şekilde dengin denginesiniz. Maddiyatı iyi olanın yayların da karşı tarafın da maddiyatı iyi, dengi dengine bir ilişki var aslında. Ama üçüncü kişilere dikkat diyorum. Peki evliler için ne diyebiliriz? Arkadaşlar evli olan yay burçları e, şu anda sizler de biraz sıkıntıdasınız belli. Bu sıkıntının sebebi e, diğer bekarlarda olduğu gibi eş dost arkadaşlar.
Bazı yayların ailesinde sıkıntı var. Yani aileler arası problemi olan yaylar görüyorum. Ee, kimse işte tabii ki ilişkisine bir laf söyletmek istemez ama ya sizin tarafınızdan ya da karşı tarafınızdan birilerinin ailesinden bu ilişkiye zarar veren veya ailelerin siz hariç karşılıklı kendi aralarında çatıştığı bir e, ikilemde kalıyorsunuz siz yaylar. Yani hem sizin aileniz hem karşı tarafın ailesi anlaşamıyorlar. Öyle diyeyim size. Bu da sizin ilişkinize zarar veriyor. E, hatta bu konu içinde e, zamanında da çok uğraşmışsınız. Problemler olmuş ama e, geçmişten bu yana gelen o ailevi sorunlarınız ilişkinizde halen devam ediyor. E, bu ne demek oluyor? Bakın mesela sizin kendi aranızda da olabilir. Eşinizle bir problem yaşamışsınızdır. E, ailenizi arayıp eşinize şikayet ediyorsunuzdur. Bu yanlış. Bundan dolayı sorun çıkıyordur. Veya eşiniz e, aynı şekilde davranıyordur. Bir problem vardır aranızda. Kendi annesine babasına söylüyordur ya da sizin annenize babanıza söylüyordur. Bu sizin ilişkilerinizi bıçaklıyor arkadaşlar. Bakın yani güzel bir ortada bir sevgi var, aşk var. Bu e, bıçaklayanlar siz kendi kendinize yapıyorsunuz. Buna dikkat etmeniz lazım. Bunlar da aileleriniz. Ailenizin kafasında karışıklıklar olduğunu görüyorum birçok. O yüzden mesela kimisinin ailesinde dua ediyor bu ilişki bitmesin diye. Kimisi de sıkıntı yaratmaya devam ediyor. Görüyor musunuz? O yüzden evli olanlar için özellikle söylüyorum, yay burçları artık bırakın. Kendi aranızdaki problemi kendiniz çöze-, çözmeniz gerekiyor. Yani bir sıkıntınız varsa ikiniz çözeceksiniz. Başkası anne babanızdan e, söyleyip de e, ilişkinize zarar vermenin anlamı yok. Katılmıyorum. Yanlış bir durum. Evet. Yaylar için diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. E, kalın sağlıcakla. E, hayırlı ve mutlu, bereketli bir ilişkiniz olmasını istiyorum. İlişkinize sahip çıkın. Birbirinizi çok sevin yeter arkadaşlar. Hoşça kalın.